Dahil edildi. Ayrıca Rus Siberbank ve Alfa Bank'ın da ABD'de mali işlem yapması yasaklandı denilmekte efendim. Ve Putin'in almış olduğu bir karar yalnızca Rus devletini değil, aynı zamanda Rus halkını ve Rus zenginlerini, Rus iş adamlarını, oligarklarını da çok derinden etkiliyor.
Buça'daki katliam sonrası Batı Rusya'ya yönelik yaptırımları artırdı. Putin'in savaş suçlusu olduğunu söyleyen Washington ilk adımı attı. Rus liderin iki kızı ve iki Rus bankasını yaptırım listesine ekledi. Rusya'da yeni yatırımlara yasak getirdi. Rusya'ya Batı'nın tepkisi giderek artıyor. Brüksel'de toplanan NATO Dışişleri Bakanları Zirvesi öncesinde Genel Sekreter Stoltenberg de Ukrayna doğusunda artan saldırılara dikkat çekti. Ukrayna'nın acil askeri yardıma ihtiyacı olduğunu söyledi. İttifak ülkelerine destek çağrısı yaptı. Çekya ise bu çağrıdan önce harekete geçti. Ukrayna'ya Sovyetler Birliği üretimi T-72 tankları ve piyade saldırı araçları gönderdi. Kiev'e doğrudan taarruz silahı temin eden ilk NATO ülkesi oldu. Amerika Birleşik Devletleri yönetimi de Ukrayna ordusuna yeni tank savar füzesi gönderme hazırlıklarına başladı. Washington işgalin başladığı 24 Şubat'tan bu yana Kiev'e aralarında tank ve uçak savar füzelerin de olduğu 5 askeri yardım paketi gönderdi. Avrupa Birliği Rusya'dan kömür ithalatının yasaklanacağını, Rus bankalara tam işlem yasağı getirileceğini duyurdu. Avrupa Birliği ülkeleri 120'den fazla Rus diplomatı sınır dışı etti. Birçok ülkenin de benzer adım atma hazırlığında olduğu öğrenildi. Rusya'ya bir tepki de Katoliklerin ruhani lideri Papa'dan geldi. Ukrayna bayrağı açan Papa, Birleşmiş Milletleri de eleştirdi. Etkisiz kalmakla suçladı.